Dur abi yavaş. Geç. İyi misin?
İyiyim. Seyfi. Sen nasıl düştün içeri?
Bir gün eve geldim. Karım yok. Komşular muştuladılar. Bir adamla kaçmış. Saklandıkları delikte buldum ikisini de. Ölmedi namussuzlar. Aldatılmak adamı öyle bir delilendirir ki. Allah düşmanımın başına vermesin.
Beşer şaşar derler Filiz. Doğruymuş. Yıllardır nefret ettiğim Yılmaz bugün oğlumun hastane masraflarını ödeme nezaketini gösterdi. Çok düşünceli ve uygar bir çocukmuş.
Ondan bunu isteyen oldu mu?
Ödemeseydi ne olacaktı kızım? Hastanede rezil olacaktık.
O parayı hemen geri ödemem lazım. Ona borçlu kalmak istemiyorum.
İyi de kızım nasıl ödeyeceksin?
Yarın için Ceyda'dan biraz borç istedim. Yılmaz'a verip bu yükten kurtulacağım.
Nereden nereye? Eskiden yanımızda çalışan birinden borç isteyecek hallere düştük.
Hadi hepimize çay koydum.
Eline sağlık.
Sağ olun.
Hadi kahvaltıya gelin.
Ben çıkıyorum. Ceyda ile buluşacağım.
Kızım kahvaltı etseydin.
Sağ olun. Hadi hoşça kalın.
Güle güle kızım.
Handan, gel Allah aşkına iki lokma bir şey ye şurada hadi.
Hiç iştahım yok, teşekkür ederim. Ben de biraz çıksam Elif sorun olmaz değil mi?
Ne sorunu olacak? Alır kuzumu giderim, siz rahat olun.
Sabah akşam buradayım, yerleştim sanki buraya.
Aa, sus bakayım sen. Tek başına kahvaltı ettirmem gelinimi ben.
Kaçtaydı?
Ne kaçtaydı?
Doktorla randevun. Aslı biz çıkalım mı hadi?
Bugün ne yapacaksınız? Biraz şu nikah işlerine baksanıza.
Biraz dolaşırız değil mi Aslı?
Ay düşüyordun kızım. Otur, otur şöyle. Ay niye soldun sen böyle? Yılmaz, bu kıza iyi bak demedim mi ben sana?
Handan Hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
İçeri buyurmaz mısınız?
Şu elbise gözüme takıldı da.
Üzerinizde görmek istemez misiniz?
Sağ olun. Bugün sadece bakıyorum.
Peki, tekrar iyi günler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.